Hikaye Kellogg Business Okulu'nda yaşanıyor. İş idaresi master öğrencileriyle zaman yönetimi dersi yapılıyor. Profesör arasında geçiyor. Profesör sınıfa girip karşısında duran dünyanın en seçilmiş öğrencilerine kısa bir süre baktıktan sonra bugün zaman yönetimi konusunda deneyle karışık bir sınav yapacağız dedi. Kürsüye yürüdü. Kürsünün altında kocaman bir kavanoz çıkarttı. Arkadan kürsünün altından bir düzine yumruk büyüklüğünde taş aldı. Taşları büyük bir dikkatle kavanozun içine yerleştirmeye başladı. Kavanozun daha başka taş almayacağına emin olduktan sonra öğrencilerine döndü ve bu kavanoz doldu mu diye sordu. Öğrenciler hep bir ağızdan doldu diye cevapladılar. Profesör öyle mi dedi ve kürsünün altına eğilerek bir kova mıcır çıkarttı. Mıcırı kavanozun ağzından yavaş yavaş döktü. Sonra kavanozu sallayarak mıcırın taşların arasına yerleşmesini sağladı. Sonra öğrencilerine dönerek bir kez daha bu kavanoz doldu mu diye sordu. Bir öğrenci dolmadı herhalde diye cevap verdi. Doğru dedi profesör. Ve gene kürsünün altına eğilerek bir kova kum aldı. Ve yavaş yavaş tüm kum tanelerini taşlarla mıcırların arasına nüfuz edene kadar döktü. Gene öğrencilerine döndü ve bu kavanoz doldu mu diye sordu. Tüm sınıftakiler hep bir ağızdan hayır diye bağırdılar. Güzel dedi profesör ve kürsünün altına eğilerek bir sürahi su aldı ve kavanozun ağzına kadar doluncaya dek suyu boşalttı. Sonra öğrencilere dönerek bu deneyin amacı neydi diye sordu. Uyanık bir öğrenci hemen zamanımız ne kadar dolu görünürse görünsün daha ayırabileceğimiz zamanımız mutlaka vardır diye atladı. Fakat cevap bu değildi. Hayır dedi profesör. Bu deneyin esas anlatmak istediği düşünce, eğer büyük taşları baştan yerleştirmezseniz küçükler girdikten sonra büyükleri hiçbir zaman kavanozun içine koyamazsınız gerçeğidir. Öğrenciler şaşkınlık içinde birbirlerine bakarken profesör devam etti. Nedir hayatınızdaki büyük taşlar?
Çocuklarınız, eşiniz, sevdikleriniz, arkadaşlarınız, eğitiminiz, hayalleriniz, sağlığınız, başkalarına faydalı olmak, onlara bir şeyler öğretmek. Büyük taşlarınız belki bunlardan birisi. Bu akşam uykuya yatmadan önce iyice düşünün. Ve sizin büyük taşlarınız hangileridir diye iyi bir karar verin. Bilin ki büyük taşlarınızı kavanoza ilk olarak yerleştirmezseniz hiçbir zaman bir daha koyamazsınız. O zaman da ne kendinize ne de çalıştığınız kuruma ne de ülkenize faydalı olursunuz. Bu da iyi bir iş adamı gerçekte iyi bir adam olamayacağınızı gösterir. Profesör ders bittiği halde konuşmadan oturan öğrencileri sınıfta bırakarak çıktı gitti. Yani zaman kavanozuna koymuş olduğunuz o taş ne olabilir? En baş olması gereken o büyük taş ne olabilir? Çocuklarınız mı, eşiniz mi, aileniz mi, yakın veya ne diyeyim hayalleriniz mi? Bunu bir bakın. Bu akşam yatarken bir düşünün. Ve daha sonra bilin ki büyük taşlarınız kavanoza ilk olarak yerleştirmezseniz hiçbir zaman bir daha koyamazsınız. Suyu koysaydık belki o büyük taşları koyamayacak. Veya kumu koysaydık büyük taşları belki koyamayacak. Çakıl taşlarını koysaydık büyük taşlar zaten sığmayacaktı. En başta bu akşam yatarken bir düşünelim. Bizim büyük taşlarımız neler? Zamanda en başta değer vermemiz gereken, zamanımızı en çok ayırmamız gereken o büyük taşlar neler?